Biri arıyor la beni. Kim arıyor? Alfa.
Ethan? I heard explosions.
Hah, hallettim ya Heisenberg'ü.
What the hell happened?
I dealt with Heisenberg. Now I'm gonna find Miranda and get Rose back.
Rose'u geri alacağım.
Not without me. It's too dangerous. Wait there, you hear me?
Beni bekle, tamam.
Ethan?
Aa, Rose.
Rose?
Ethan! Ethan, respond!
Lan siktir git Chris. Rose burada. Ana Mia.
Mia? What?
Our child.
Lan Mia değil bu kesin şey ya.
She's so important, isn't she?
Miranda bu ya.
Everything to me.
Sık kafasına, sık kafasına.
And mine to me. With Heisenberg gone, you've lost your lead. What are you?
Ah, seni halledeceğim evlat.
I don't know, but I'm saving Rose.
Sık lan.
You do you?
O ne lan arkadaki?
Even when I took Mia's place in your home. Poor Ethan.
Who are you? Where's Rose?
Yavşak. Her yerden küf çıkarıyor manyak karı.
Miranda.
Enough. Remember Evelyn and her power of
Oha, ilk defa Miranda ile yüzleşiyoruz lan. Evelyn ne alakalı?
Rose is her successor.
Rose onun varisi.
Rose is Evelyn's true, complete form. She will grow to fully control the masses. And I must have her.
Fuck you, you crazy bitch!
Calm yourself. Rose will be saved. The Megamycete catalogs all of us.
Benim de kılığıma girebiliyor.
However, she will be reborn as my daughter.
She's my child, not yours.
Siktir git lan, benim çocuğum.
Where are you? Show yourself!
Why did Rose come to be? Was it because of her
Ana! O kudubet kadın da buymuş la.
And you are true specialists.
Onun en başından beri bizi izliyormuş kadın ya.
But I've learned all I can from you. Your worth as a lab rat
Bir kobay faresi. Bana ihtiyacı kalmadı mı?
Miranda! You coward!
Çık lan göt.
Come out and face me!
Onun bunun evladı. Ne oluyor lan?
Don't worry. Your death will come quick. You will join the Megamycete's records.
Kalbimi çaldı.
I will make sure to sample your blood for later. Once dawn breaks, the ceremony will be complete, and I will become her true mother, bound for eternity in blood.
<laughs> Manyak karı. Lan Ethan öldü ama.
I've waited so long.
What the hell is that man bro?
But dreams really can come true. Vessel or not, I can't wait to see my true child again.
Ethan öldü. Bu kadar kolay mı lan o bir mücadele etseydik? Direkt kalbimin içine girdik. <laughs>
Captain, I've confirmed the death of Ethan Winters.
Ethan Winters'ın ölümü. Ha siktir, Ethan öldü.
I wasn't able to retrieve the body, but I've recorded evidence.
Share your screen, and I'll go over the situation.
Niye? Yani Miranda bu.
My team and I were careless. Yesterday, we took down the transformed Miranda, but we didn't kill her.
Who knew she could fake being a corpse?
Since Miranda could have infected Ethan, I forcefully took
Bizi götürüyorlar. Ana! Bak bize de küf bulaşmış.
him and Rose with us. But the vehicle they were riding in was attacked. When I got to the wreck, Ethan and Rose were gone.
Ethan öldü.
The last time I was able to contact Ethan, I heard Miranda's voice.
Hayır ya.
She murdered him. And she is not gonna get away with it.
Chris olarak mı devam edeceğiz?
When does it end?
Ananı avradı.
What's that, sir? The mission?
Bu ne?
All of it. 3 years trying to put this thing in the ground. 3 years too long.
Ethan öldü. Ve ben bunun şokunu hala atlatamadım.
We'll get her, Captain. The squad's ready for you.
Chris olarak oynayacağız. Ethan patates. Mal Ethan o kadar şey oldu. Kolun koptu, şeyin koptu. <laughs> Ölmedin şimdi öylesi tuttu. Gerçi kalbini sök.
So BSAA got here already. They didn't waste any time.
Ah be Ethan.
Mission adjustment?
No, doesn't change anything.
Ne plan?
Terminate Miranda and rescue Rose.
Onun avradını.
That's the mission. And failure's not an option.
Let's have some fun, people. Like old times.
Move out.
Onun doğru silahlara bak.
K9, I want to know what the hell BSAA is doing here. Find out what you can.
Roger that. I'm on it.
Been a while since we fought together, Captain.
Hayda. Miranda'yı öldür, Rose'u kurtar.
When was it last? The desert?
Doing nothing but recon's gotten me out of shape.
But thanks to your recon, we know Miranda's plan.
Bu ne?
Couldn't quite believe it when I heard she turned herself into Mia, though. Taking 5 shots to the head's nothing to sneeze at either.
Vay be.
Spooky.
Bebesinin aa. Bu ne lan? Köye bak.
Hey, Alpha, look at this.
Her yere küf bulaşmış. Bizim elemanlar iniyor.
Yes. They've gone too far.
BSA. A. BS ne oluyor onlar?
Christ.
Looks pretty rough down there. How are you planning on reaching the objective?
First, we're gonna have to take that thing out.
I've got your back, boss.
Megamycete.
Let's get to work.
Bu şey küflerin anası gibi bir şey işte Megamycete.
Everyone watch for hostile bioweapons.
Şu yani.
Roger.
Abi bak Evelyn falan full Miranda olur işe yapmış onu.
Made contact with a group of hostile.
Ananı avradını.
There's more than we thought. Watch out.
Ne oldu ha? Ethan'ın değişik silahlarından kurtuldunuz. Bundan kurtulamazsınız öyle ya. Mermi de mermi vallahi. 256 mermi var. Da 286 de.
Western route is clear, moving out.
Roger that.
Bu ne?
BSAA craft spotted. 2 guards.
Aa mermi. Bir sürü mermi.
Don't get cocky.
Ok ya. Aa Louisiana'nın evi. Burada köpek vardı la. Az önce buradaydım ya.
What the hell is that thing? It's all
Asiktir.
That's probably where Miranda is. Let's go. Large mutated bioweapon sighted.
Heh, bir sen eksikti. Bir siz eksiktiniz. 3 tane. Oğlum silah ne kadar güçlü lan.
The mold may be releasing infectious particulates. Keep your masks on.
Öldü. Es kolaydı. Vay be, buralara Ethan'la gelmiştik la.
Hey, boss, it's me. I'm at the location preparing for support fire. Might be a minute.
Roger.
Tundra here, leaving some supplies in one of the houses, Captain. Help yourself.
Ana şifre yeri. Oyunu baştan oynuyoruz resmen. Asiktir. Şuradan geçiş vardır.
Oğlum çok iyiymiş lan bu. Beyler geberin. Güç bende.
Umberize, I need some backup.
I see you. 200 to the point.
Güç bende aga. Vay be. Aa, at gelmiş. İlk geldiğimizde de at vardı. Bunlar taşıyordu.
I've never heard of a mutamycete colony getting so huge.
Aa! Geber köpek. Oğlum bunlar ne lan? Götlere bak ya.
Target yet?
Sanırım öldüm.
Please don't tell me the locator's busted.
Zahmet öl.
Boom!
Patladı ya. Patladı mı?
Good.
Oh.
Megamycete must be below.
Yarabbi şükür. Nereye gideceğiz?
I found a way down.
Oo, içeri giriyoruz.
I'm going in, the rest of you stay back.
Captain, I compared the mold at the village with a sample from the Bakers, and there's no sign of the genome editing we saw in the E-series.
Oh ver ver. Ne güzel.
The stuff originated here.
Bitsin artık ya. Allah bitsin. Yine ne çıktı ya?
Guarding the Megamycete, huh?
Bu Megamycete koruyormuşlar.
Lobo, I got a tough guy here. I'm gonna need backup.
Boss!
Bomba yok mu ya?
You're on the ground!
There's an opening in the roof. Use it!
Okay, I'm moving out. Hold on till I get there.
Bu değil, bu değil, bu değil.
Bunun sırtına ateş edeceğiz. Tamam. Tamam. Uyanma. Merhaba abi.
I'm overhead, boss.
Good. I'll signal with the locator.
Give me a break.
Of, çok fena girdim. Abi niye gidiyorsun ya? Ne güzel takılıyordun. Öl. Çok mantıklı bir <laughs> hareket yapıyorum şu an.
Nice. Thought so.
Reloading now. Just a minute.
Lan oğlum yanlış silah ya. Merhaba abi. Öl lan artık. Öl. Fena girdi hocam.
Okay, Captain. I'm reloading. Ready when you are.
Öl artık da.
Hold your horses. I'm reloading.
Öldü herhalde. Oh be.
I'm reloading.
Hostile bioweapon
Where should I point next?
Rest of you, stay above ground.
Bunu alsam ne olacak? Şuradan mı gideceğim? Dur bak. Megamycete'i de koruyor ya da. Koruyucusu var Megamycete'in. Oy.
Miranda was the fake Mia. Where's the real one?
Harbiden lan Mia nerede? Ben hiç onu düşünmedim. Ya öldürmüştür herhalde.
I don't get any of this. How did Miranda even know Rose exists?
A moldy little bird told her, maybe?
We can figure that out later. Focus on the plan.
Aha. İşte Megamycete.
The Megamycete.
Evrenin bok hale getiren şey bu işte. İşte Baker ailesinin yaşadıkları falan hepsi bunun suçu. Yani bu. Her şeyin nedeni bu.
Alpha to squad. I've located the Megamycete.
Küf bu küf.
So now we can end this mess after all.
About damn time.
N2 explosives armed. There's enough there to blow the whole village sky high.
Let's get out of here and blow the damn place.
Not before I end Miranda. I'm not taking any more chances. I'm going in.
Miranda'yı öldürüp şey yapacağız.
Roger that. Standing by. Captain, I have...
Keep your distance. Do not move until I give the order.
Değil mi artık ya?
I know it's too late now, but you really should have told Ethan the plan.
Bitsin artık oyun ya.
There wasn't time.
Yoruldum oynamaktan.
And we didn't expect Miranda to act so soon.
Even so, you should have told him.
Yeah.
<laughs> Oyun bitmeden kulaklığın şarjı bitecek vallahi.
This must be Miranda's lab.
Onun avradını, burası neresi lan? Bu ne? Denek ismi Salvador Moreo. Kodu meyili düşük. Beyin fonksiyonları çok düşük. Solungaçları ve yüzgeçleri çeviriyormuş iç organları. Düzensiz hücre bölümleri yüzünden denek dev bir balığa dönüştü. Denek bu dönüşümü kontrol edemiyor. Çok kusurlu, Eva için daha uygun bir aracı değil. Eva kim lan? Alkina Dimitrescu. Kodu meyili çok yüksek. Beyin fonksiyonları normal. Yenilenme hızı inanılmaz. Denek saniyeler içinde kendini iyileştirebiliyor ve tırnakları uzun pençelere dönüştürebiliyor. Tecrübe ettim. <laughs> Bu denli yenilenme hızı deneyin boy artışını da tetikledi. İnsan eti ve kan tüketmesi gerekiyor. Eğer deneyin yenilenme dengesi bozulursa Eva için uygun bir aracı değil. Yani Eva dediği şey kişi mi? Yani ne oluyor anlamadım. Kodu maili inanılmaz yüksek. Normal. Torpil balığı marke Japonica gibi elektrik yayan Eva için yeterli değil. Bu da kim? Beneviento. Çok yüksek. Beyin fonksiyonları akıl hastalığı bulunmasına rağmen normal. Halüsinasyonlar görüyorlar ama akli dengesi yerinde değil. Kendi kodusunu oyuncak bebeklerini kontrol edebilmek için onlara da yerleştirdi. Eva için uygun aracı değil. Halüsinasyon gösteriyormuş bak. Beneviento. Biz ona giderken Mia'yı falan göstermiş. Kodu. Bunu yerleştiriyor işte insanlar.
So they're using this to control the bioweapons.
Manyak ama. Miranda. Miranda. Kodu.
Aa, Miranda ve Evelyn mi la bu? Resident Evil 7'deki eleman. Kız. Bak Evelyn. Vay anasını satayım ya. Evelyn'e bağlandı. Bunlar kim belli değil. Sevgili Miranda, seninle şahsen görüşmediğim için üzgünüm. Hoşgörünü tekrar ziyaret etmek isterdim ancak şu sıralar meşgulüm. Ayrıca senin gibi ölümsüz bir kadının benim gibi yarı ölü bir tıp öğrencisi hazırlayacağından bile şüpheliyim. Beri dine değer vermeye başladım. Sen sadece ölü bir kişi ki... Eva dediği bu. Miranda'nın ölü kişi getirmek istediği kişi mi yani? Ölen kişi mi? Yani geri getirmek istediği kişi mi Eva? Aa bak birisi veda etmiş ona. Ne istiyormuş bu? Ben ise dünyayı değiştirmek istiyorum. Anılarını hatırlattım şimdi, neyse evimin anahtarını buldum. İşte o anahtar Progenitor, Afrika'da bulunan bir virüs. Virüsün araştırması için arkadaşımla bir şirket kurmayı planlıyorum. Adı Umbrella koyacağız. Umbrella. Resident Evil 2'deki şey. Şirket. Bak onu bunun arkadaşı koymuş. Miranda'nın. Yavşak Miranda.
Spencer.
Bunlar yavşak ya.
Here.
Burada araştırmalar yapıyorlar.
No way.
Vay be. Koduyu beyne mi koyuyorlar? Bu ne lan? Vay anasının gözü be. Neler öğrendik. Var mı burada bir şey? Miranda. Elindeki kim? Evelyn büyük. Vay yavşak Miranda. Miranda. Evelyn Miranda. Aa bak sağdaki Mia. Evelyn. Evelyn bak İspanyol gribi onu öldürmüş. Siz okursun. Eva. Eva kim la? Miranda'nın kızı falan mı? İspanyol gribinde ölmüş. Burası niye açılmıyor la? Aç kapıyı gardiyan. Ana Mia.
Show me your hands! Umbrise, this is Alpha. Where is Miranda right now?
Still at the ceremony site. Whatever she's doing, she's staying put.
God damn. It really is you.
Ma bak Mia buradan çıktı.
I'm glad you're safe, Mia. Why are you here?
I was caught in some experiments.
Deneylerinde kullan.
Wait, did you say Mia? Mia Winters?
In the flesh. What's the situation up there?
Kind of a war going on.
Nothing we can't handle.
Don't get distracted. Stick to the mission. I'm headed to the ceremony site.
Wait. You can't leave me here.
E yani bir zahmet bırakma ya.
You promised, damn it! You said that you would keep us safe. We did everything that you asked.
Chris de diyor ben sizle mi uğraşacağım oğlum?
We moved over here, everything! And I didn't care. So long as we were together. So you tell me, where is my husband? Where is my daughter?
Ethan is gone.
Ah be Ethan patates oldu ya. Hala aşamıyorum Ethan nasıl öldü ya?
Insane. But I can save Rose. Come on. It's not safe here after all.
What do you mean he's gone?
He's dead.
O öldü.
I'm sorry, Mia, but we have to leave.
Kalbini söktüler onu. Ömer'in yüzünü değiştirdiler.
We have to destroy this village.
No! You're wrong.
Ömer'in sesini değiştirdiler.
I tried to keep this a secret, but
Ne sırrı lan?
you don't understand how special he is.
Onun ne kadar özel biri olduğunu anlamıyoruz. Rose mu?